Heart on fire, set my heart afire.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Lola karakterimizi 11. seviye yaptık. Kalkan ve hız aksesuarımız var şu an. O yüzden dedim ki böyle bol çalılı bir harita gelmişken tadını çıkartalım arkadaşlar. Birbirinden güzel maçlar olabilecek mi acaba? Bakalım. Yanımızda Spike isminde Baz geldi. Bakalım. İnşallah oynamayı biliyorsundur kardeşim. Maçı satmazsan her türlü birincilik bizde yani. Şurada kutucuk var. Abi gelen birisini gördüm sanki. Bir kedi gördüm sanki. Oy bırak orayı, bırak orayı kardeşim, sen gelme öyle bitersin. Topla babacım. Al onu da, ben şu aşağıdakini alıp geliyorum hemen. Yalnız biz daha savaşa girmeden kanka 3 takım kalması da garip. Kardeş birincilik bizim o zaman. Lola sevdiğim karakterlerden biliyorsunuz arkadaşlar. İki sevdiğim karakter diyebilirim hatta. Gel buraya kardeşim, nereye gidiyorsun? Sen ne zaman 3 seviye oldun ya? Nereye kaçtı bu kardeş? Adam yukarı doğru topuk atmış ya. Tamam, buradalar buradalar, sıkıntı yok. Kanka ben yalnız öbür adamı göremedim bizim ya. Biz Surge'ü kovalıyorduk. Surge ne zaman yok oldu hiç bilmiyorum. Aa, Gale geldi. Kardeşim sen onunla bizi durdurabilecek mi? Durdurabildin kanka. Bekle, işte geliyor özel harekat. La kardeş biz de biraz savaşa girelim daha. Ne yaptınız öyle? Kendinizi yok ediyorsunuz ya. Kanka bak çok beleş maç aldık arkadaş. Böyle olmaz, saylamam. Bir başkadır benim memleketim. Oo kanka bu sefer ortada başladık. Arkadaşlar bir önceki maç adam değişsin diye ben çıkmak zorunda kaldım. Maçı sattım yani anlayacağınız. Bakalım seninle neler yapabileceğiz kardeşim. Aa şurada birisini gördüm. Bir kedi gördüm sanki. Evet evet bir kedi gördüm. Oğlum o adam bana çatır çatır vurdu, ben ona vuramadım ya. O kutuyu ondan çalmam yok mu kardeşim? Vur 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 vur. Bırakma peşini. Kaçıyor la, kaçıyor kaçıyor. Vurun ona. Vurun lan ona. Gel sen de kardeşim. Ben seni biliyorum oraya geleceğini. İki tane vurunca alabileceğini zannettin değil mi? Kardeşim nereye gidiyorsun öyle ya? Şu kalkanımızı bir aktif edelim artık ya. 7800 7000. Üf. Kardeşim ölümsüzlüğüm var. Şurada mı lan? Aha buradalar. Kardeş gelin buraya. Gelin buraya. Çalılarda benden hızlısı. Adam ben. Nereye gitti lan o? Adamsın lan sen. Oğlum böcükler sayesinde oyunu... Bak şimdi. Sana yakışıyor mu yiğidim öyle beleşe ha? Gel lan buraya. Seni fantezi yapacağım. Hop selamun aleyküm. Ne oldu yiğidim? Aldın sandın değil mi?
Hadi bakalım, bu sefer köşedeyiz. Yanımızda Situcuk var. Leon, kalpçik, kalpli Leon. Leon, Leon ne lan? Kanka o nasıl bir isim kardeşim? Gel sen buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Otoyu basarım, affetmem. Aa şurada bir tane Terminator var. Onu yok edeyim mi? Oy dur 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 dur. Kardeşim yılanın oğlu geldi. Kaç kaç kaç. Ateşin oğlu. Kaç buradan Situ. Geliyorum bak kanka. Buna hainlik derler. Kumpas kurdular bize. Arkadan saldırdılar, tamam mı? Ama benim adım Uğur'sa ben o adamı yok ederim. 5 tane olmasının hiç önemi yok. Vur kardeşim, kaçamasın o. Adamsın lan sen. Canını yerim ben seni ya. Şu kutuyu alıp geliyorum kardeşim. Sen takıl oralarda, tamam mı? Oy selamun aleyküm kardeş. Aa şuradan bir gelen bir baba yiğit daha var. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Kaçamasın o da. Dur kardeşim. Bir yerde istek bir canımız da olsa. Oğlum her türlü tekledin lan. Alırsın kardeşim. 16 tanesi var. Oğlum gidene kadar öldün lan. Bu maç satılmış arkadaş. <laughs> Neyse Stu'cum, eline koluna sağlık kardeşim. Bir başkadır benim memleketim deyip bu sefer de Poco'yla giriyorduk. Ah Tomar 753 işte geldi. Bu ne ya kanka, valla şu isimden nefret ettim. Köpek ismi gibi isim. Herkes de koyuyor bunu. Sanki koyunca ne oluyor onu da bilmiyorum da. Yalnız gene bir internetten bir darbe yiyoruz kardeşim. Bak dondu, ben vuramadım orada. Gel lan buraya. Gel kardeşim şuradan, gel şuradan. Bir iki üç çakayım ağzının ortasına. Kanka bende hareket hızı var. Oo El Primo. Gel lan buraya El Primo. Gelsene lan. El Primo neredesin koçum? Kardeşim ben bunları yok ederim ha. Nereye gittin El Primo? Benle daha vs atacaktık kardeşim. El Primo'yu kaybettik kardeş ya. Aha buradaymış. Gel buraya El Primo, bir yok edeyim seni. Selamun aleyküm gençler. Gelin lan buraya. Biraz da biz vuralım ya. Ben onu alırım. Kardeşim o ateşin oğlu nereye gitti? Ya ben anlamadım ki, bu mevzularımız çok kısa sürüyor kanka. Herkes birbirini yok ediyor. Garip bir savaş geçiriyoruz şu an. Gel buraya, gel buraya kardeşim, seni kaçırmamam lazım. La öl daha işte kardeş, nereye gideceksin daha? Boşuna can çekişme. Dur ultimi atayım da. Tamam kardeşim gelin buraya. Oğlum Poco bizim temizliyor ki benim oynamama bile gerek yok. Çift şarjör sıkacağım. El Primo gel buraya. Sakın benim ultime vurma. Tamam o bende kanka. O yok oldu. Tertemiz. Valla kanka dibine dibine girdim. Dedim alırsa da onun hakkı olsun dedim ama alamadı. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Poco ile de güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar. Oy havasına suyuna taşına toprağına deyip bir başka maça girmiştik. Yanımızda bu sefer Büyücü Barley var arkadaşlar. Bakalım Papa Ors demiş. Papa senden umudum yok. Aha Shelly geldi. O Shelly'yi yok etmemiz lazım. Vur lan, kaçamasın o.
Aa, buradan çalıdan gelen var mı? Yok. Nitacık geliyor. Oğlum ne oluyor lan? Dur bir şarjörü dolduralım kardeşim. Tamam sen öl, sen öl, sen öl, sen de öl. Onu da aldım. Çok güzel oynuyorum bence. Vallahi mükemmel 300 IQ kaçtım. Dur bir canım, minnacık bir canımı doldurayım kardeşim. Kardeş bir durun lan. Bir durun, sakin olun. Vurabilir misin? Bakayım şöyle kaçsam. Durdum lan. İnternetin dondu yani kanka. Ama alamadılar. Tamam. İlk mücadelemizden sağa çıktık. Büyücü Barley'miz öldü ama orada olsun yani kanka. Vur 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 vur. Barley vur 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 vur. Oy. Yılanın oğlu gel bir daha sık bakayım. Tamam. Biz naniyi yedik gibi. Naniyi yedik gibi. Ya Allah sizi alacak ya. Oy geldim işte dostum. Oo kardeşim evli karakterimiz gelmiş. Nereye gidiyorsun lan? Ananın seni. Kanka oğlum baksana harbiden lan çalılardan gidebiliyordu bu. Kardeşim hiçbir şey yapmayıp suyun üstünde durup. Aa burada mevzu çıktı. Hepsini yok etmem lazım. Dur lan. Donuyor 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 şu an. Kardeşim öyle kaçamazsın ama böyle kaçarsın. Burada mısın? Nereye gitti ya? Gene de vurdum ona kanka. Tamam sıkıntı yok. Geliyorum. Adamı doğdu. Tamam Shelly var orada. Gelirse Shelly yok eder zaten onu. Ben bekliyorum burada. Oğlum Shelly bütün kutuları topladı lan. Oğlum o Shelly nereye gitti be kardeşim? Vurun lan Shelly'ye. Oh! Mükemmel bir temizlik yapmadın mı kanka? Gel buraya kardeşim. Ben o aşağıdakileri de yok edeceğim şimdi. Lan lan karakter geri gel. Kopma benden. Korkma kalbin geçer acısı, neredesin? Vallahi hiçbir şey anlamadan kanka finallere kaldık gene ya. Bizim aslanı yok ettiler. Ben bu adamı... Benim ulti nerede lan? Oğlum zehre mi gönderdim? Kardeşim gel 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 buraya gel. Nanik nanik ettik onu kanka. İyi olan kazansın be kardeş. Oğlum iyi olan kazansın dedik. Sen ağladın. Ben şimdi Nani'yi yok edeceğim. Bak kardeşim izliyoruz. Oynat bakalım. Nanik yok oldu. Oğlum bu böcükleri bizimki attı değil mi? Tamamdır salayım da garibim biraz sevinsin. Oyunu aldınız zannetsin o şu an kanka. Bak böyle vurursak yok olur o. Oğlum tek şarjörü öldün lan. Koçum. Bende çalıların içinde yüksek hızlı hareket edebilme yeteneği var kanka. Vur bana. Oğlum bak bana vur dedim gitti benim böcüğüme vurdu ya. Tamam gel buraya kardeşim. Sen çok vurdun. Biraz da biz oynayalım biraz da değil mi? Tamam. Ne oldu kanka orada? Gören var mı? Sinek gibi ezildiler. Üf be, şu karakterin var ya gelişine bitiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Umarım keyif alarak izleyeceğiniz maçlar çıkarabilmişizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.